Bugün sizlerle Clash of Clans çekiyoruz. Benim adım Tuna Kaan. Yanımda hiç kimse yok. Benim kanalım Kaan PvP TR Baş. Baş değil, bas. Zaten bunu izlerken görüyorsunuz. Beyler, kanalın ismini değiştireceğim zaten. Bütün videolarda dedim ama hala diyeceğim. Kanalın adını siz söyleyeceksiniz. Ben yapacağım. Ama güzel bir şey söyleyin. Ama ben Pentakill ya da Noel Dayı falan yapmayı düşünüyorum. Noel Dayı yapacağım. Bir şey söylemezseniz. Şu ana kadar yani en göze çarpan olan şey o. Şu oyunun sesini kısalım beyler. Kasıyor. Biliyorum. Ama çaktırmayın. Ben kasmıyormuş gibi oynamaya çalışacağım. Abi. Küfür etmek istemiyorum. Tamam. <sighs> Güzel. Siz güzel izleyin diye yeni bir programa geçtim. Orada da acayip bir şekilde kasıyor. Yani bunun da sadece Clash of Clans videosu gelir yani. Başka bir program, şey oyun gelmeyebilir. Arkadaşlar görünce burada Noel Baba yaptım ismimi. Siz göremiyorsunuz. Noel Dayı yaptım ama ismimi. Arkadaşlar bu duyuru gibi olacak. Yeni video çekme programı ile ilgili konuşacağım. Ben size bir taktik göstereceğim şimdi beyler. Sadece goblin ve duvar yıkıcı basmanız gerekiyor ama. O taktik bayağı bir iyi. Şimdi zaten neyden kastettiğimi göreceksiniz. Evet. Ve görüyorsunuz 292.000 altını var. Hemen depolara bakıyorsunuz. Depolar dolu değilse tamam. Bitti. Bitti demektir. O adam şu an bitti demektir. Hop. Abi sanki oraya gitmeyecek ya. Şuraya at. Şöyle at. Oh mis. Şunu şöyle at biraz. Şunu da şöyle at. Arkadaşlar bu taktiği yaparsanız bayağı bir altın kazanabilirsiniz. Ben şu an kastığı için pek güzel yapamıyorum sanki. Şuraya da. Heh. Ben kasmadan oynamaya alıştığım için hiçbir şey yapamıyorum şu an. Arkadaşlar ama kupalarınızı feda etmek zorundasınız. Yani bu taktik için de kupalarınızı feda edeceksiniz artık. Güzel bir taktik.
Ya şu büyücüye bak nasıl vuruyor. Oo, kasıyor. Ne güzel kasıyor değil mi beyler? Artık sadece gülüp geçeceksiniz bunlara. Hiç aa ne biçim kasıyor lo falan demeyin. Moralim leş gibi bozuluyor. Neyse. Şunu da alalım. Çok kupa kaybetmemiş oluruz. Tabi alabilirsek. Havan bakmıyor oraya. Adam çok yanlış yapmış. Oo tamam bittik. Tamam kapat kapat. Havan görmüyor mu? Boş ver. O 231 bin. Beyler gördüğünüz gibi bayağı bir bayağı bayağı bir. Ben bile şaşırdım şu an var ya. 231 bin. Abi cenazesi de olsun yani. Bayağı bir altın kazandık. Ben bile hayret ettim şu an kendime. Böyle yaparsanız güzel güzel ganimetler kazanabilirsiniz. Ve ilk başta mesela ben bu char'lı çekmeyeceğim çünkü bu char gelişmiş. Bu char'lı çekmeyeceğim videoda. Bir tane ezik char var, onunla çekeceğim videolar. Tabi kasmazsa köpek. Kasmazsa onunla çekeceğim. Ya moralim bozuluyor ya. Bu ne? Neyse. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Ha şu şu. Allah'ım yarabbim. Kapat. Bay bay.